Merhaba, hoş geldin. İnsanoğlu yaşadığımız yüzyıla kadar dünya üzerindeki karaların neredeyse tamamını keşfetti. Buna karşılık deniz ve okyanusların sadece çok küçük bir kısmını keşfedebildi. Bugün bizler halen deniz ve okyanusların dibinde neler var bilmiyoruz. Bildiğimiz, keşfettiğimiz yer yüzde on bile değil. Bu videoda iki bin on bir yılında Baltık Denizi'nde şans eseri keşfedilen esrarengiz bir yapıdan bahsedeceğim. Anlatacağım bu yapı Baltık Denizi anomalisi ya da Baltık anıtı olarak adlandırılmakta. O zaman gelin bu esrarengiz gizemli obje nasıl bir şeymiş daha yakından bakalım. İyi seyirler. Baltık Denizi anomalisi, Baltık Denizi'nde suyun doksan metre derinliğinde bir sütunun üzerinde şans eseri iki bin on bir yılında bulunmuştur. Bilmeyenler için öncelikle Baltık Denizi'nin nerede olduğunu anlatayım. Baltık Denizi Avrupa kıtasının kuzeyinde bulunur. Estonya, Finlandiya, İsveç, Polonya gibi Kuzey Avrupa ülkelerinin bu denize kıyısı vardır. Kuzey kutup noktasına yakın bir konumda bulunduğundan dolayı oldukça soğuk bir denizdir. Ne olduğu anlaşılamayan bu esrarengiz nesne Finlandiya ve İsveç arasında kalan Botnia Körfezi'nde sismografik araştırmalar sırasında şans eseri keşfedilmiştir. Baltık Denizi anomalisi alışılmışın dışında kabul edilir. Anormal bir durum olarak değerlendirilir. Herhangi bir gemi batığı sınıfına girmez ve doğal yapı olarak kabul edilmez. Bu yapı dünyada tektir ve hiçbir yerde benzeri bir şey bulunmamıştır. Olağanüstü bir durum olarak kabul edilmiştir. Alışılmışın dışında anlamına gelen anomali olarak adlandırılmaktadır. Baltık Denizi anomalisi görünüm olarak yuvarlak ve daireseldir. Üzerinde girinti ve çıkıntılar vardır. Yan tarafında merdiven bulunur. üç dört metre kalınlığında, altmış metre çapında, sekiz metre yüksekliğinde bir sütunun üzerinde duran yuvarlak bir nesne olarak tanımlanmıştır. Bu esrarengiz yapının fotoğrafına baktığımız zaman bunu filmlerde gördüğümüz bir U F O'ya benzetebiliriz. Gerçekten de U F O görünümüne çok benziyor. Doğal olarak kendiliğinden oluşmuş bir yapı da olabilir ama bu ihtimal çok düşük gibi görünüyor. Çünkü yine bu nesnenin fotoğrafına baktığımız zaman doğal olamayacak kadar yapay olduğunu görüyoruz. Ayrıca üzerinde yapılan araştırmalar bunun doğal olmadığını ortaya koyuyor. Baltık Denizi anomalisi ile ilgili en dikkat çeken, en esrarengiz şeylerden birisi bu nesnenin yakınına herhangi bir elektronik alet getirildiği zaman bu elektronik aletin çalışmaması ve bozulmasıdır.
Bunun sebebi bugüne kadar çözülememiştir ve bir sır olarak kalmıştır. Yine Baltık Denizi anomalisi ile ilgili diğer ilginç bir nokta ise bu nesnenin bulunduğu derinlikte suyun sıcaklığının altı yedi derece olması gerekirken nesnenin üzerinde suyun sıcaklığının bir anda eksi bir dereceye düşmesidir. Bunun sebebi de bugüne kadar çözülememiş ve anlaşılamamıştır. Baltık Denizi anomalisinin sırrı bugüne kadar ne yazık ki çözülemedi. Bu yapı suyun metrelerce derinliğine nereden geldi? Bu esrarengiz nesne antik çağlarda yaşamış olan medeniyetler tarafından yapılmış olabileceğini düşünsek yine uyuşmuyor. Çünkü bildiğimiz tarihte gelişmiş antik çağ medeniyetleri dünyanın bu coğrafyasında yaşamadı. Bu esrarengiz yapı herhangi bir gemi batığına ya da gemiden düşmüş herhangi bir nesneye de benzemiyor. Kısacası Baltık Denizi anomalisi dünyada sırrı çözülemeyen gizemli esrarengiz şeylerden bir tanesi. Üzerinde yapılacak araştırmalarla belki gelecekte hakkında daha çok bilgi sahibi olacağız. Ama bugünlük hakkında neredeyse hiçbir şey bilmiyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip edebilmek için kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.